Bugün Minecraft oynamayacağız ama tabii ki de daha önceden Doors'un update'i çıkacakmış diye Splash'ın videosunu izleyeceğiz. Orada bütün detayları görebilirsiniz. Tamam, hemencik başlayalım ve gidelim. Buraya gidelim. Tamam. Buradan YouTube'a gidelim. Benim hesabıma gidelim. Durun bir dakika. Heh. Benim hesabıma gidelim. Havalı Renas bildiğiniz gibi. Splash yazacağız buraya. Ondan sonra geliyoruz. Tamam. Şimdi burada biz izleyeceğiz. 40 saniye, tamam. Açıyorum. Bu update bildiğiniz gibi ben daha önceden Minecraft'ta söyledim size. Şimdilik baştan alalım. Bakalım update'te ne olacak diye. Şimdilik başlatalım bunu. Tamam. Orada gördüğünüz gibi hasta olanlar kişiler gidiyordu. Orada yeni yatak vardı ve böyle kuru kafalı anahtarlar olacak artık. Böyle normal bildiğiniz değil. Başlatalım. Artık bu mumla yapacağız. Gördüğünüz bu mumla yapacağız artık. Ve burada ise biraz daha büyük odalar yapacakmış. Bakın böyle yapacakmışız. İşte böyle. Tamam, devamını izleyelim. Ya of. Özür dilerim. Bakın. Artık hani crucifix yapacaksınız ya hani. Onu yapacaksınız ya işte artık. Update'te de artık o canavarlar böyle olacakmış. Aralık ayında 2022. Böyle bu resmi gördüyseniz tabii ki de bunda da tabii ki de hani Doors'a gidiyorsunuz ya artık Roblox'ta, işte artık bunda da siz de böyle giderken bu resmi görüyorsunuz böyle. Ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, haydi. Devamı için görüşürüz.